Değerli öğretmen arkadaşlarım, Körfez'in incisi, Türkiye sevdalısı, dünyanın en güvenli ülkeleri ve eğitime en çok yatırım yapan ülkeler listelerinde her daim ilk onda yer alan, kültürler arası barış, kardeşliğin mozaiği, dost ve kardeş ülke Katar'a hoş geldiniz. Katar Türk Okulu'ndayız. Buyurun. Eğitimin, kültürün, sanatın, sporun, hayatın her alanında estetiğin değer gördüğü, ekonomik imkanları üst seviyede olan 2,5 milyon nüfuslu bu Arap ülkesinin %80'ini burada çalışan ve yaşayan yabancılar oluşturuyor. Son yıllarda Türkiye'miz ile Katar Devleti arasında gelişen mükemmel ilişkiler neticesinde bu yabancı nüfus arasında 2020 yılı itibariyle 20 bine yaklaşan mevcudu ile etkisi ve varlığı her geçen gün artan vatandaşlarımız da vardır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin öngörüleri ve tensipleri doğrultusunda TAV İnşaat tarafından inşa edilerek 2016-2017 eğitim öğretim yılında faaliyete başlayan okulumuz, modern mimarisi, imkanları, vatandaşlarımıza eğitim öğretimin her alandaki hizmetleri ve bölgedeki faaliyetleriyle kısa zamanda Milli Eğitim Bakanlığımızın güzide okullarından biri olmuştur. Okulumuz örgün eğitimde ilkokul, ortaokul ve lise kısımları ile ayrıca Açık Öğretim Ortaokulu ve Lisesi, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi ile de vatandaşlarımıza hizmet etmektedir. 2020 yılı itibariyle örgün eğitimde 220, açık öğretimde 150 öğrencisiyle 10.000 metrekare okul arsası üzerinde eğitim öğretim faaliyetlerine devam eden okulumuz, özellikle okullar arası yarışmalar, projeler, kültürel organizasyonlarda sosyal girişkenliği ile de ön plana çıkmıştır. İlerleyen süreçte mevcut okulumuza yakın bir arsada inşaatına başlanacak olan anaokulu, lise, öğretmen lojmanı projeleriyle tam anlamıyla bölgede bir eğitim kampüsü oluşturulması hedeflenmektedir.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, bölgenin en gelişmiş ülkelerinden biri olan Katar'da güven ve huzur içinde yaşamak, yabancı dilinizi geliştirmek, farklı tecrübeler kazanmak, yurt dışında devletimize hizmet etmenin gururunu yaşamak, Türk adının her kapıyı açtığı bir coğrafyada görev almanın onurunu yaşamak için sizleri de Katar Türk Okulu ailesinde görev almaya davet ediyorum.